Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saç fönünde hangi markayı veya hangi modeli tercih edebiliriz onunla ilgili bilgi vereceğim. Elimdeki Yalçın S dört bin beş yüz model. Aslında Etap üç bin iki yüz, dört bin beş yüz modelleri var. Bunlar da zaten onlardan esinlenerek yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Fön makinesini tercih ederken öncelikle neye dikkat etmeliyiz? Birincisi, bu başlıklar çok önemli. Onu söyleyeyim. Bu başlıklar ne kadar dar olursa, yani şu açısı ne kadar dar olursa o kadar iyi fön çekersiniz. Onu da söyleyeyim. Örneğin bu makineyle kıyaslayalım. Bakın bu bunun içine giriyor. Ya bununla saça fön işlemi yapamazsınız. Yani saça fönü tuttuğu zaman dağıtır. Bu toplar. Neden? Ucu dar. Ve bu kadar geniş değil. Bunlar bayanlar için tasarlanmış. Düz fönler için kullanılır. Ve bu makine kadar güçlü olmaz. Onu da söyleyeyim. Evet, bu makineyi aldığımız zaman bunlarda filtre olayı var. Filtreyi her zaman temiz tutacaksınız. Bakın burası toz kapladığı zaman bunu yıkayabilirsiniz de yani. Evde çıkartıp suya tutup yıkayabilirsiniz de. Sıkıntı olmaz yani. Sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde takıyorsunuz. Rahat fön çekebilirsiniz. Yani bu tarz makineleri tercih edebilirsiniz. Etap üç bin iki yüz, Etap dört bin beş yüz. PowerTech'in de var. PowerTech de artık bunu üretmeye başladı. İsterseniz ses testinde yapabiliriz. Yani sesinden de anlayacağınız gibi güçlü olduğunu göreceksiniz. Bana sorarsanız Etap üç bin iki yüzü alın derim. Fön çekerken de yapmanız gereken en önemli şey, onu da söyleyeyim. Saça fazla böyle yakın tutarsanız saçı yakarsınız. Saçı yıkadınız diyelim önce. Önce saçın nemini alacaksınız. Nemini alırken sıcakla değil, ılıkla alacaksınız. Başlığı çıkartacaksınız. Bu nem alma olayı diyoruz biz buna. Daha sonra fön işlemine geçtiğiniz zaman bu başlığı takacaksınız. Nasıl rahat tutmak istiyorsunuz? Bu şekil mi? O artık size kalmış bir şey. Sıcak ayarına getireceksiniz.
Bakın. Tabii fırça olacak. Fırçaya da taktığınız zaman o şekilde fönü çekebilirsiniz. Tarağı taktınız. Tıs, tıs. Fönle tarak aynı anda hareket edecek. Burayı takıp burayı çekerseniz tarak burada kalırsa saç dağılır. Yani fönü toparlayamazsınız. Bunu da test yapalım. Bak bu, bu dağıtıyor saçı. Ve sesinden anladığınız kadarıyla o kadar güçlü değil. Ama bu ağzı dar ve geniş değil bu kadar. Dar yani. Bu saçı toplar, bu dağıtır. Neden? Uzun saçlar için tasarlanmıştır bu yani. Ya bunu bununla fön de çekemezsiniz bu makineyle. Bununla sadece kurulama işlemi yaparsınız. Ama bununla bakın bir de bununla deneyelim. Bu dağıtıyor, bu topluyor. Fön alırken en çok tercih edeceğiniz şeyler ya da en çok dikkat edeceğiniz şeyler başlık ve filtre olayı. Sökülüyor mu, sökülmüyor mu? Yani dört bin beş yüz seri modeli diyelim ona. Yani voltajı çok yüksek. Evde bir tane bundan aldığınız zaman on yıl kullanırsınız. Bunu da dediğim gibi aşırı derecede sıcak tutup işte yarım saat, bir saat uğraşırsanız işte fön çekemedim, şöyle oldu, böyle oldu derseniz motoru patlar yani. Yanar. Resansörler yanar. Resansör dediğimiz olay da buradaki gördüğünüz teller. Bunun içinde tel vardır. O yanar. Kızarıyor zaten. Isıyı o şekilde veriyor. Burası ne kadar dar olursa, bakın dar olursa o kadar güzel fön çekersiniz. Burası da dar olması lazım. Burası da dar olması lazım. Bu şekilde arkadaşlar, eğer ki fönle ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa ki eğer yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Yani fönün özelliği bu kadar. Fazla bir teknik işlemi yok. Alırken dar olacak. Ona dikkat edeceksiniz.
Bir de filtre olayına dikkat edeceksiniz. Ve bunu düzenli olarak temizleyeceksiniz. Temizlemezseniz bir milyara da alsanız yakarsınız yani makineyi. Fönün en büyük özelliği budur. Güçlü üflemesi lazım. Bir de başlıklar çok önemli. Dediğim gibi buralar. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer bununla ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa ki eğer yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi Etap üç bin iki yüz, dört bin beş yüz o öyle gider yani. O artık sizin bütçenize kalmış bir şeydir. Yani bana sorarsanız ev için en ideali üç bin iki yüz diyorum. Etap üç bin iki yüz. Zaten bu da Etap'tan tasarlanmış. Sadece ismini Yalçın S koymuş. Yani kendi markasını koymuş. Ama motoru falan Etap'ın ürünü. Evet arkadaşlar. Başka sormak istediğiniz soru varsa ki eğer yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.